Deniz tavşanlarının kabuğu olmadığı halde çok ilginç bir koruması vardır. Zehirli, iğneli hidroidleri yerler. Bu o kadar zehirli olmasına rağmen onlara bir etki etmemesi son derece hayret verici. Bu yumuşak vücuduna sipsivri zehirli iğneyi alırken özel bir bölmeyle sindirir ve zehirleri sırt kısmındaki savunma mekanizmasına gönderir. Peki bu parmak kadar canlı zehri nereden bilebilir? Onu nasıl zapt edebileceğini nereden akledebilir? Onu savunma amaçlı kullanırken kendi vücuduna tesir etmemesini nasıl düşünebilir? O kadar yiyecek varken neden bu zehirli hidroidleri yemekle meşgul olmayı akledebilir? Bunları bu küçücük canlının akledebilmesi kesinlikle mümkün değildir. Ayrıca oldukça estetik, hoş, renkli ve altın oranlı vücuda sahip olmasını da akletmesi ve vücuduna müdahale etmesi mümkün değildir. Onu bu harika yeteneklerle donatıp rızkını veren elbette her şeye hakim, hüküm ve hikmet sahibi olan Allah'tır. Evrim yoktur. Allah her şeyi yaratmış, ona bir düzen vermiş, belli bir ölçüyle takdir etmiştir.